Ya biz neyi bekliyoruz hala? Kaptan! Senin bekleyeceğiz hadi.
Tamam otur Kaan, ne yapıyorsun?
Allah Allah. Bak umurunda değil adamın ya, şuraya bak.
Ay tamam.
Devlet Bahçeli açıklama yapmış. Kalkışmanın kabul edilemez olduğunu söylüyor.
Bak ben bu adamı attırırım ha işten. Şikayet ederim onu, attırırım, yemin ederim bak.
Kaan bir dur, bir delirdin mi sen ya? Darbe diyorlar, farkında mısın sen? Ay bak bakalım yarın şikayet edecek bir yer kalacak mı?
Başka bir şey söylemiş mi Devlet Bahçeli Bey?
Darbe teşebbüsünde bulunanların teslim olmasını istemiş.
Kesin darbe yani, öyle mi?
Vallahi hükümetin de yanında olduklarını söylüyor.
Bu artık siyasetten öte bir şey çocuklar. Hepimiz bu gece devletin yanında yer almalıyız.
Adamlar yönetime el koymuş ya. Ne hükümeti ne devleti.
Ay sen de çok bilmiş bilmiş konuşma ya.
Dinlersen öğrenirsin bir şeyler. Siz bu işleri anlamazsınız gençler.
Ay sen mi öğreteceksin bana gerizekalı?
Tamam.
Ay bir dur sen de ya.
Asker bir şey yaparsa doğru yapar.
Asker zaten doğru yapar. Bu vatanın askeri zaten doğru yapar ama satılmışsa yanlış da yapar.
Ya sosyal medya çalkalanıyor. Bu sefer de herkes FETÖ'cülerin işi bu diyor.
Belliydi bu FETÖ'nün bir bela çıkaracağı.
FETÖ ne? Kökü Amerika'da bir terör örgütü.
Bu arada Amerika'daki örgüt lideri için de kampanya başlatıldı. Obama'dan onun Türkiye'ye iade edilmesi isteniyor.
Allah'ım sen memleketimizi kökü dışarıda, dalları içeride olan hainlerin planlarından koru ya Rabbi.
Kim yönetirse yönetsin güzel yaşayalım bu memlekette. Ne olacak ki iyi yaşadıktan sonra?
Hadi ya. Hadi ya, yaşamak hür olunca güzeldir. Bir bırak sen de ya. Git İngiliz himayesinde yaşa o zaman, kim yönetirse yönetsinmiş. Allah Allah. İnsanlara ne yapacakları belli değil bu gözü dönmüşlerin.
Kimsenin canına zarar gelmez, merak etme. Eğer sen usul usul...
Abi! Abi! Abimin arkadaşını şehit etmişler.
Allah kahretsin ya.
Tamam, sakin. Sakin. Anlamıyorum. Tamam. Sakin. Sakin, derin nefes. Derin nefes.